Ah Yıldız ah, alıp başını gitmişsin gene. Ah.
Anam.
Çok şükür.
Anam müsaade et geçeyim. Bana mühim. Anam. Belki duymuşsundur, beni yolluyorlardı sürgüne. Lakin ben bir yolunu buldum. Şimdi kendimi aklamaya gayret ediyorum. Vazifeye dönmeye gayret ediyorum. Anam senden bir ricam var. Azize bir seni dinler, sana itimat eder. Tevfik'le evlenmesine zinhar müsaade etme. Tevfik'le ilgili ciddi şüphelerim var anam. Hem niyet olarak hem de asıl suret olarak eğer Azize Tevfik'le evlenirse korkunç bir hata yapmış olur. Daha bedbaht günleriniz gelir. Hem onun hem sizin. Malum benim hükmüm yok artık Azize'nin üzerinde. Lakin gönlüm razı gelmiyor onun bedbaht olmasına. Şimdi durup dururken dost diye yılana sarılmasın.
Destur. Kötü söz söylemeden bin kere düşün buyurmuşlar. İftira en büyük günahtır.
Anam orasını Allah bilir. Ben lafımı söyleyeyim de. Sen Azize'yi kızın kadar seversin, sonradan pişman olma. Mani ol bu izdivaca.
Şimdi de ben diyeceğimi diyeyim, beni iyi dinle. Erlik kadınla kol kanat germektir. Erlik kazadan beladan koruyup kollamaktır. Erlik saçının teline kıyamamaktır. Sen onun eri değilsin. Eğer eri olsaydın o kız bu hallere düşmezdi. Eğer eri olsaydın ciğerinden canı koparcasına acı çekmezdi. Erlik Yunan üniforması giyip de muhtaca, garibe hükmetmek değildir. Senin burun anca o Yunan karargahında üter. Burada değil. Haydi.
Sen yine de bir düşün anam.
Baba? <gasps> Babacığım.
Kızım.
Çok şükür iyisin.
İyiyim kızım.
Bir şey yapmadılar değil mi? Bundan sonra buradasın artık.
Buradayım, vazifeme dönmeye gayret ediyorum.
Baba ne olursun beni yanına al. Annem, babaannem, kardeşim. Hepsi bana çok fena davranıyorlar. Sürekli eve hapsediyorlar beni. Dayanamıyorum artık baba, nefes alamıyorum.
Kızım, kızım. Annenin sözünü dinle. Otur tevekkül et, kabahatlerini düşün. İstikametini ona göre yön ver. Senin yerin Yunan konağı değil. Bak, burası ananın kardeşlerinin yanı. Başka bir sevdan varsa çıkar kafandan.
A- ama...
Hadi bakalım, yürü eve. Hadi.
Neredesin kızım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.